Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere uygulamış olduğumuz Kazanım Kavramı 3 sınavının İngilizce sorularının cevaplarını birlikte kontrol edeceğiz. Hadi birlikte cevaplara bakalım. Evet, birinci soruda yine gördüğünüz gibi bir burada paragraf var ama ben öncelikle soru köküne odaklanmanızı isterim. Bu tarz sorularda öncelikle soru köküne bakın ki sonra bu paragraf içerisinde ne aramam gerektiğini daha iyi bilebileyim. Which of the following question? Aşağıdaki sorulardan hangisinin diyor? Doesn't have an answer. Yani cevabı yoktur in the text, metinde. Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur metinde? Demek ki benim metni iyi anlamış olmam gerekiyor. Bakalım hemen metnimize. I am going to Istanbul this weekend. Bu hafta sonu İstanbul'a gideceğim. Because, çünkü I like big and crowded cities. Yani büyük ve kalabalık şehirleri seviyorum diyor. It is also sunny. Aynı zamanda da güneşli. I'm happy on these days. Bugünlerde kendimi mutlu hissediyorum. Yani güneşli günlerde kendimi mutlu hissediyorum demek istiyorum. Bakalım. How is the weather? Hava nasıl sorusunun cevabı var mı burada? Evet var. Sunny dedi bize. How does he go to Istanbul? İstanbul'a nasıl gidiyor? Yani hangi araçla gidiyor? Arabasıyla mı gidiyor? Uçakla mı gidiyor? Trenle mi gidiyor? Onu soruyor bize. Bu sorumuzun ne yazık ki burada cevabı yok. Dolayısıyla cevabımız B olur. C'de ise güneşli günlerde nasıl hisseder diye soruyor. Evet, güneşli günlerde burada söylemişti bize, mutlu hissediyor. C'nin cevabı var. When is he going to visit Istanbul? Ne zaman İstanbul'u ziyaret edecek diye sormuş. Onun cevabı da this weekend, yani bu hafta sonu olmalıydı. Bu sorumuzun cevabı B. Gelelim ikinci sorumuza. What is the day today? Bugün günlerden ne? According to the visual above, yukarıdaki görsele göre. Demek ki benim görselime bakmam lazım. Görselime göre tabii ki öncelikle bir de şurayı okumam lazım ki günün hangi gün olduğunu öğrenebileyim. Today I can't see the sun in the sky. Yani gökyüzünde güneşi göremiyorum diyor. O zaman hava bulutlu olabilir ya da sisli olabilir. You feel very cold and bad these days. Bugünlerde de kendinizi çok üşümüş ve kötü hissedersiniz.
You stay at home all day long. Bütün gün boyunca evde kalırsınız. White pieces are falling from the sky. Burada aslında sorumun cevabı saklı white pieces. Yani beyaz parçacıklar diyor gökyüzünden düşer. O yüzden bakıyorum beyaz parçacıkların düştüğü Thursday'e gidiyorum. Yani karlı olması gerekiyor bugün günlerden. Cevabım da Denizli olmalı. Devam edelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Sally prefers Antalya because demiş. Yani Sally Antalya'yı tercih ediyor çünkü. Antalya'yı tercih etme sebebini bulmam gerekiyor yukarıda. Günlükte bakalım. Dear Diary, we are visiting Turkey this week. Bu hafta Türkiye'yi ziyaret ediyoruz. In Turkey, I like Istanbul, but Antalya is my favorite. İstanbul'u seviyorum ama favorim Antalya. Because it is hotter and there are more sunny days. Çünkü daha sıcak ve daha fazla güneşli gün var diyor. Yani demek ki sıcak havayı tercih ediyor. İşte benim sorumun cevabı burada saklı. Dolayısıyla cevabım Antalya is hotter olmalı. Yani Antalya daha sıcak. Cevabımız A dedik. Devam edelim dördüncü soruyla. Dördüncü soruda da yine bir günlüğümüz var. Ve which of the following is correct according to her diary demiş. Günlüğüne göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Yukarıdaki bilgiyi de okuyalım. Gina is keeping a diary. Günlük tutuyor diyor Gina. She uses pictures for some words. Bazı kelimeler için resim kullanıyor. Look at her diary. Günlüğüne bakın. And find the correct order of the words. Doğru sırasını bulun kelimelerin. Bakalım. İlk resmimiz de gördüğünüz gibi yağmurlu. Dolayısıyla yağmurlu kelimesi rainy. Şıklara baktığım zaman demek ki Bursa ve Ceyhan benim cevabım olamaz. İkinci kelimem sunny olmalı. Güneşli, rainy, sunny ve son kelimem ise rüzgarlı anlamında olan windy olmalı. Rainy, sunny ve windy. Yani cevabım D olmalı. Devam edelim. 5 ve 6. soruyu bu paragrafa göre yapmamız istenmiş bizden. Önce soru köküne bir bakalım. Before Emma helps her mother with the cooking in the afternoon. Öğleden sonra annesine yemek pişirmeye yardım etmeden önce. Yani burada yine before ifadesi bizim için önemli. Bu ifadeyi bilmezsek eğer soruyu cevaplayamayız. Before, den önce demek. Daha önceki sınavlarımızda da buna benzer bir soru sormuştum.
Bu ifadeyi umarım artık öğrenmişsinizdir. Before, den önce, after ise den sonra demektir. Demek ki ben bu tablo içerisinde öğleden sonra annesine yardım etmeden önceki şeyi bulmam gerekiyor. Kelimeyi bulmam gerekiyor. Bakıyorum. Burada gördüğünüz gibi annesine saat 6, 6.30'da yardım ediyor. Ama bana ne demişti? Önceki. Burada da önce yaptığı aktivite gördüğünüz gibi do homework. Yani cevabım Bursa olmalı. She does her homework. Geçelim 6. soruya. 6. soruyu da buraya göre yapacağız yine. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre she dedi, brushes her teeth twice a day. Yani twice iki kez demek. Günde iki kez dişlerini fırçalar. Bakıyorum hemen tabloya. Brush teeth sadece akşamları görünüyor. Ne yazık ki sabah bir aktivitede böyle bir aktivite yok. Öğleden sonra da ne yazık ki yok. Dolayısıyla iki kez diyemeyiz, bir kez. Bu cevap yanlış. Takes a nap in the afternoon. Öğleden sonra diyor biraz şekerleme yapar, kestirir. Bakıyorum bu öğleden sonraki aktivitelerin içerisinde ne yazık ki öyle bir aktivite yok. O yüzden B'de olmaz. Gets up early in the morning. Sabah erken kalkar. Bakalım. Gets up 6:30 a.m. vermiş. Yani saat 6.30'da kalkıyor. Dolayısıyla evet, bu erken bir uyanma saati. Cevabı C olmalı. Son olarak da goes to school by bus demiş. Otobüsle okula gider. Bakıyorum. Burada my father drives me to school demiş. Yani babam beni okul arabayla götürür diyor. Otobüsle gitmediğini buradan da anlayabiliyoruz. Demek ki cevabım C olmalı. Devam edelim. Yedinci soruya bakalım. Yine ben soru kökünden başlamak istiyorum. Çünkü soru kökünü anlamazsak bunların hepsini okumak zorunda kalırız. Belki de çok büyük bir zaman kaybı bu. Önce soru kökünü anlayalım. Sonra bizim ne aramamız gerektiği zaten yazılıyor. Bakalım. Who likes the breakfast John's mother prepared most? Most en çok demek. En çok John'un annesinin hazırladığı kahvaltıyı kim seviyor? Burada John'un annesi, bakın gördüğünüz gibi cheese yani peynir, egg yumurta, tomato domates, green olive yeşil zeytin and milk for her son and friends demiş. Yani süt de var bunun içinde.
Bakalım şimdi hangisinde acaba daha çok uygun olacak bizim için? I like cheese and tomato 1, 2 oldu. I also like egg dedi. Tamam, bu da oldu 3. Orange juice ve black olive annesinin hazırladığında yok. John için buraya 3 yazdım. Jeremy'ye bakalım. I like cheese and chips. Cheese tamam. I also like egg. Egg de tamam. Milk de tamam. Green olive de tamam. Yani burada 1, 2, 3 ve 4 tane sevdiği var. Jeremy'ye 4 dedik. Gelelim Alex'e. Alex, I like cheese and egg. Cheese de var, egg de var. Tamam, 2 tane oldu. I also like tomato. Domates de var, 3 oldu. Milk 4 oldu. Ve green olive, yeşil zeytin var. Bu da 5 oldu. Demek ki en fazla Alex'in var şimdiye kadar. Son olarak Frank'e bakalım. Frank de I like cheese and black olive dedi. Cheese var ama black olive değil annesinin hazırladığı. Cheese'i kabul ettik. I also like tomato. Tomato'yu da kabul ettik. Fruit juice ne yazık ki yok. Egg vardı. Üçüncü olarak da egg'i kabul ettik. Yani burada da 3. En fazla gördüğünüz gibi en çok seven sanırım Alex olacak. Cevabımız Bursa olmalı. Gelelim 8. sorumuza. 8. sorumuzda yine bir karşılıklı konuşma anlayalım. For their breakfast, kahvaltıları için diyor. Camilla and Luna. Camilla ve Luna nokta nokta işaretlerini koymuş. Bakalım ne diyor. Camilla soruyor. What do you like for breakfast? Kahvaltıda ne seversin demiş. Luna cevap veriyor. I like cereal with milk. Sütlü mısır gevreğini severim diyor. What about you? Peki ya sen? I prefer muffin and orange juice for breakfast. Kahvaltıda portakal suyu ve küçük kekler severim diyor, tercih ederim. O zaman bu ikisinin birbirine kahvaltısı zıt. Yani aynı şeylerden hoşlanmıyorlar. Farklı yiyecek ve içecek tercihleri var. Bakıyorum A şıkkında zaten have different food and drinks, yani farklı yiyecek ve içecekleri var. Aynen öyle, farklı yiyecek ve içecekleri var. Cevabımız A olmalı idi. Camilla ve Luna dediği için. Cevabımız A dedik. Devam edelim 9. soruya. 9. sorumuzda bir tablo sorusu. Gördüğünüz gibi burada yiyecekler ve içecekler var. Kişilerimiz Kevin, Miriam, Orville ve Yale. Sorumuza bakalım. According to the chart, yani tabloya göre, which of the following is not true? Doğru değildir. Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Bakalım. Miriam likes omelette. Hemen bakalım. Miriam seviyor mu omleti? Evet, tik işareti var. But she doesn't like lemonade. She doesn't like lemonade. Baktım, evet sevmiyor. Demek ki bu cümlem doğru. Geçtim B'ye.
Kevin likes cereal. Kevin'e baktım. Cereal seviyor mu? Evet. But he doesn't like tea. He doesn't like tea. Evet, sevmiyor gördüğünüz gibi çayı. Bu da olmaz. C'ye geldik. Kevin and Mariam don't like lemonade demiş. Kevin ve Mariam her ikisi de lemonade'i sevmiyor mu? Aynen öyle. Her ikisi de sevmiyor. Gördüğünüz gibi çarpı işareti var. Orville and Yale don't like tea. Orville ve Yale her ikisi de sevmiyor çayı demiş. Ama gördüğünüz gibi Orville seviyor. O yüzden doğru değildir bu şık. Dolayısıyla cevabım Denizli olmalı.
Son sorumuzda Wendy and her friends Susan, Maria and Jill are at the shopping center now. Şu anda Wendy ve arkadaşları Susan, Maria ve Jill bir alışveriş merkezindeler. They want to buy clothes for themselves. Kendileri için bu kıyafet satın almak istiyorlar. Wendy and Maria has $20. Wendy ve Maria'nın 20'şer doları var. Susan'ın 30 doları ve Jill'in 25 doları var. Bakalım, who cannot buy one of the dresses above? Kim diyor satın alamaz yukarıdaki elbiseleri? Susan satın alabilir. 30 doları var gördüğünüz gibi. Bunu da satın alabilir, bunu da satın alabilir. Jill'in 25 doları var. 25 doları olduğu için Jill sadece bunu satın alabilir. Demek ki Susan ve Jill alabilir. Yani Jill, Susan and ve C'deki Susan and Jill cevabı bunlar doğru. Yani bunlar satın alabilirler. Demek ki 20'şer doları olan hem Maria hem de Wendy ne yazık ki elbiselerden herhangi bir tanesini alamaz. Doğru cevabımız D olmalı.
Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım hepinizin bol bol doğrusu vardır. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Hoşça kalın.